Anlatsam çok iyi olur inşallah.
Diyalog kurduğunu anlatıyor hoca. Nasıl yani hangi dinler arasında? Arkadaşlar lütfen hazırsa onu da verelim. Ondan sonra devam edelim konuşmamıza.
Bu o zaman şu girişi yapalım inşallah da.
Ee, hazır mı arkadaşlar o görüntüde?
Hocam hahama dini anlat.
Evet doğru. Budizm ve diğer dinlerle ilgili diyalog meselesi.
Yok öyle bir şey.
Evet verin lütfen.
Cebinden çıkarır onu on kere.
Aynı zamanda semavi dinlerle başlayarak Musevilik gibi, Hristiyanlık gibi, Müslümanlık gibi dünyada bugün üç büyük din olarak sayılıyor. Gerçi Budizm de var. Bir ahlak dini o. Şimdilerde semavi din olarak bilinen dinler, bu dinler. Bunlar arasında bir uzlaşma başlatılırsa merkezde böyle başlamış olur. Muhit hattında bu daha da geniş bir açı şeklinde kendisini hissettirebilir zannediyorum. Bu işin içine Budizm de girebilir, Brahmanizm de girebilir. Hatta ateistler de girebilirler. Tarihten kalma animistler de girebilirler. Herkes de önemli olan esas böyle bir açılımı gerçekleştirmektir. Bunu siz bir ilk adım sayabilirsiniz, bir ilk basamağa adım atma sayabilirsiniz, kabul edebilirsiniz. Merkezde böyle küçük bir açı küçük görünebilir. Fakat vaat ettiği şeyler itibariyle muhit hattında kocaman bir açı haline gelebilir. Ben öyle bir açı haline geleceğini inanıyorum.
Evet devam ediyoruz. Sayın Gülen konuşmasında e, semavi dinler, Brahmanizm, ateizm hatta diyor. Bunlar arasında bir ve tırnak içinde uzlaşı kelimesini kullanıyor.
Şimdi şu, evet yani şimdi şöyle bir şey var.
Diyalog da değil, uzlaşı. Diyalog ve uzlaşı yani.
Evet bir kere yani teolojik konularda, imani konularda mesela uzlaşma olmaz. Bana birisi dese ki yani sen Müslümansın ama bak sen Cebrail'e inanıyorsun, bu Cebrail'e inanmaktan vazgeçersen ben de Lucifer'e inanmayacağım filan dese <laughs> bu tahrifat olur, bu uzlaşma olmaz.
Evet.
Yani siyasal konularda uzlaşabiliriz tamam yani kültürel siyasal konularda zaten uzlaşma zordur ama ekonomik noktalarda diyor ki pastadan biraz sen al, biraz ben alayım filan, siyasi konularda
Biraz daha ben.
Ama tevhid iman değil mi yani? Tevhid
tevhid iman.
Tabii.
imanın esası.
Yani bir kere şunu söyleyeyim, bir kere imani konularda uzlaşma olmaz. Yani bugün bir Hristiyan ilahiyatçı teolog bana dese ki siz Hazreti Peygamber'in artık peygamber olduğunu olduğuna inanmaktan vazgeçin filan dese, e, tabii siz eğer teslisin bir kısmından vazgeçerseniz biz de Hazreti Peygamber'in Allah'ın Resulü olmasından olduğundan vazgeçeceğiz. Böyle şey olur mu? Bir kere bu terim yanlış. Uzlaşma terimi yanlış. Yani diyalog Müslüman, yani diyaloğun tamamen şartları var. Evet. Yani mesela şu güzel bir şeydir. Müslümanların da bazen Hristiyanlar hakkında bazı önyargıları var. E, Hristiyanların da Müslümanlar hakkında zaten daha çok var yani. E, bunları konuşalım falan diyorsanız tamam konuşalım. İlim adamları falan konuşuruz. İnsanlar evet. Zaten konuşuyorlar bunu. Fakat bu böyle olmuyor. Yani bu böyle oluyor, İslam'dan taviz oluyor. Bir tarafta içki içiliyor, bir tarafta işte diyalog konuluyor, bir tarafta Kur'an okunuyor, Bir tarafta işte oradan millet şarap içiyor. Bir tarafta ezan okuyor. Peygamberin Brüksel'de mesela diyelim ki e, ezanda Muhammed'in Resulullah filan çıkarıyor.
Var.
Yani apaçık tebliğ yok.
YouTube'da o video var. Ee, cemaatin dinlerarası diyalog ekibinden birileri orada bir camide ezan okuyor.
Evet. Süleyman Erkişi.
O, onu arkadaşlar belki bulabilirler, videosunu var ve orada e, Muhammed Resulullah kelimesini ezandan
Süleyman Erkişi. Evet.
Söylemiyor.
çıkarıyorlar.
Şimdi nedir biliyor musunuz?
Sonra açıklama yapmışlar.
Hazreti Peygamber
Sehven heyecanla çıkardık
Sehven.
hiç alakası yok.
diye.
Hazreti Peygamber en güçsüz olduğu dönemde bu bir kere İslam yöntemine aykırıdır. Roma İmparatoru Heraklius'a değil mi? Mektup yazıyor. O bir imparator.
Tebliğ yapıyor. Evet.
Hazreti Peygamber daha yani Mekke, Arabistan, Arabistan yarımadasının dışına çıkamamış.
Yedinci, hicretin yedinci yılı.
Tabii yani bir imparator değil. Ee, veyahut da bir Sasani İmparatorluğu bir gücü yok. Heraklius'a mektup yapıyor. Diyor ki Allah'a Allah'ın dinine gir diyor. Ben Allah'ın Resulüyüm diyor onlara direkt olarak. Bir imparatora bunu söylüyor. Dünya üzerinde bir buçuk milyar Müslüman var. İslam geleli bin beş yüz yıl olmuş neredeyse. Ve siz bir toplantıda Muhammedun Resulullah cümlesini gizliyorsunuz diyalog adına.
Ya da demeseniz de olur diyorsunuz.
Demeseniz de olur diyorsunuz. Bu İslam tebliğ yöntemine apaçık bir ihanettir.
Peki bunu soralım Selim Bey.
Evet.
Tabii.
Bu durum cemaat içinde bir çatlamaya, bir sıkıntıya yol açmadı mı?
Yani muhakkak bu cid, cid, evet ciddi tartışmalar var.
Siz mesela bundan dolayı ayrıldığını söylüyorsunuz.
Mesela Semavi İbrahim'i dinler kavramı ürettiler.
Aa, evet. Çok rezalet.
Biliyorsunuz İbrahim'i dinler kavramının patenti kadim müşriklere ait. Biliyorsunuz Hristiyanlarla Yahudiler aralarında kavga ediyorlar.
Tabii.
İbrahim bizim atamız, bizim atamız diye. Gidelim Hazreti Muhammed'e soralım diyorlar. Sordukları zaman o Hanif bir din üzerineydi. Ne Yahudi ne Hristiyan oldu.
Yani Hristiyan, evet.
Ve onun üzerine ayetler, ayetler iniyor.
Ayet.
Ayetlerin inzal sebebi bu. Aslında bu cemaat içinde çok ciddi çatışmalara sebebiyet veriyor. Fakat çoğu içinde bulundukları konum itibariyle, kimisi makamıyla, kimisi mevkisiyle, kimisi değişik şeylerle, hani Osmanlı ulemasına demişler ya, neden böyle meselelere şey etmiyorsun, ne, ne yaparsın hanede evladı iyal var demiş <laughs> ve birçok meseleler örtmüşler. Aslında bunları kendileri de, bakın Suat Yıldırım Hoca'yı ben özellikle bahsetmek istiyorum. Onun kaynaklarına göre Hristiyanlık diye bir kitabı var. Daha önce Diyanet de bastı bu kitabı.
Okudum o kitabı.
Sonra cemaat bastı. Bakın orada bir bölüm var.
Lütfen tamamlayın, reklama çıkmam lazım.
Kiliseyi, evet, kiliseyi e, diyaloğu zorlayan sebepler diyor ve on sekiz madde o Hristiyanlığın altmış üç yılında aldıkları kararları anlatıyor yani.
Çok hızlı.
Ama da ne hikmetse daha sonra mesela bu kararlardan bir tanesi, demin Lütfü Bey bahsetti. Hristiyanlık bitmek üzereydi. O yüzden yeni bir açılımla ki işte Hristiyanlığı diğer dinlere, insanlara tanıtmak. Bir tanesi de özellikle bin dokuz yüz altmışlı yıllarda İslam dünyasında e, uyanan e, kurtuluş hareketlerini, yani cihat e, yüklü aye, hareketleri ılımlı İslam'a çevirmek. Yani onların cihat ruhunu yok etmek ki ben reklamdan sonra inşallah şu normatif İslam, yeni dünya düzeni içerisindeki şeye de inşallah bir paragraf olarak değineyim yani. Ve bu ya, böyle bir anlayışa sahip İslam anlayışı nasıl Muhammed Resulullah'sız bir İslam olur?
Evet.
Yani bunu insan hafsalasına sığdıramıyor yani.
Şimdi Ramazan Hocam, biz sizinle daha önce burada bu ekranda birçok kez karşılıklı yayın yaptık.
Evet.
Sizi birebir konuk aldık. Ve siz o yayınlarda ısrarla bir şey söylüyordunuz.
Bu e, batıdaki güç, e, evangelist, e, kabbalist güçler Muhammedsiz İslam projesini hayata geçirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Hazreti Muhammed'den çok rahatsızlar diyordunuz. Şimdi galiba bu e, yorumların tam zamanı, ne dersiniz? Buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Ee, öncelikle ben bir iki anekdot söyledikten sonra e, sonuçtan ziyade neden İslam dünyası buraya geldi onu e, altını çizmek istiyorum. Bir kere e, bu değerli e, ilahiyatçıların konuştuğu konularla ilgili biraz önce de e, program arasında zat halinizin söylediği C I A ve İslam üzerine oynanan oyunla ilgili Türkçe'ye de basılmış Münih'te Bir Cami diye bir kitap var. Sevgili seyircilerimiz alır okurlarsa nasıl yabancı servislerin İslam'la kedi fare gibi oynadıklarını anlamak açısından önemli bir kaynak. Öte taraftan İslam senkretik, bağdaştırılmış din dediğimiz, zaten çok tanrılı dinler dediğimiz paganizm ile Yahudilik ve Hristiyanlık bağdaştırılmış senkretik dindir. Bu anlamda İslam da bunun içine Hazreti Muhammedsiz hale getirilerek senkretik bir dini yapı içinde İslam eritilmek isteniyor. Bu anlamda diğer iki semavi dinin, gerek Yahudiliğin gerek Hristiyanlığın hiçbir dini önderinin mezarı belli değildir. Tek İslam peygamberinin ve İslam önderlerinin mezarı bellidir. Bir kısım işte Petrus'un mezarı falan dedikleri pek çok şey uydurmadır. Mesela bunlardan biri de Meryem Ana evleridir. kırk iki dünyada Meryem Ana evi vardır. Biri de İzmir'de Bülbül Dağı'ndadır. Uydur babam uydur. Şimdi bu anlamda ünlü İtalyan düşünür Umberto Eco der ki, bir inancın doğruluğunu
Kiliseler.
Bunları biliyorum.
yanlışlığını tartışmayın ama inananların neyi ne kadar göze aldığına bakın diye dikkati bir yere çekiyor ki Umberto Eco'nun Gül'ün Adı, Prag Mezarlığı gibi kitapları, filmleri var.
Daha ileri geliyor. Mesela Peygamberle Meryem'i de evlendiriyor. Ruh diyor, o diyor. Anakronizme bak. Ya hocam rezalet bu adam.
Onu özellikle sevgili seyircilerimiz de okurlarsa çok ciddi bilgi sahibi olacaklardır.
Şizofren mi?
Peki İslam dünyası bir nokta altı milyarlık İslam dünyası ve özellikle Türkiye, kardeşimizin dediği gibi Türk dünyası neden dönüştürülmek isteniyor? Bu anlamda baktığımızda tabii Türkiye'nin Türkiye merkezli baktığımızda Türk dünyasının, özellikle Türkiye'nin Anadolu Türklüğünün, Anadolu İslam'ının dönüştürülmesi, dönüştürülme gayretlerinin arkasında şu hesaplar var. Bir kere Batı'nın Türk'le bir kavgası var. dördüncü yüzyıldan kavimler göçüyle birlikte Batı'nın bir Türk meselesi var. bin yetmiş birde bu mesele Müslüman Türk meselesine, bin dört yüz elli üçte yenilmez Türk meselesine dönüşüyor. Baktığınızda ta Batı'nın kafa dünyasında, zihniyet dünyasında böyle bir Türk algısı var. Öte taraftan bakıyorsunuz Türkiye ve Hinterland'ı e, gerek Hristiyanlığın, gerek Yahudiliğin, gerek paganizmin, gerekse İslam'ın E, açıkçası doğduğu toprakları kontrol eden bir coğrafyayı kontrol ediyor. E, bugün Diyarbakır'ımızdan kalkan bir F on altı on beş yirmi dakikalık bir sürede Çin üzerine, efendim Antalya'mızdan kalkan bir F on altı aynı sürede Afrika üzerine, Samsun, efendim Trabzon'dan kalkan bir F on altı aynı sürede Moskova üzerinde, İstanbul'umuzdan kalkan aynı sürede uçak Londra üzerlerinde. O zaman hangi payitahtta oturduğumuzu çok iyi bilmemiz lazım.
Evet.
İşte bu anlamda açıkçası tarih boyunca İslam ve İslam'ın kılıcı ve kalemi olan Türkler üzerinde, Türkiye üzerinde büyük oyunlar oynanıyor. Bu oyun bin yıldır bu topraklarda oynanıyor ve kıyamete kadar da oynanacaktır. O zaman problem Batı'da değil, problem bizde. Batı kendi oyununu oynayacaktır. Tarih boyunca İslam'a ve İslam dünyasına kafirler büyük zarar verememiştir. Tarih boyunca İslam'a ve İslam dünyasına münafıklar, açıkçası Dırar Mescidi Müslümanları dediğimiz Müslümanlar zarar vermiştir. Bunu değerli ilahiyatçılar bilir, detayına girmek istemiyorum. İşte bu noktada peki İslam dünyası bu tuzağa nasıl düşüyor Mehmet Ali Bey? Bugün baktığımızda ben açıkçası gerek dindar olmanın, gerek milliyetçi ve vatansever olmanın duygusuyla e, anti-Rus, biraz daha komünist, anti-komünist olduğum için e, Eylül ayında Rusya'ya konferansa gittim, Saint Petersburg'a. Ve oraya gidinceye kadar ben e, ciddi şekilde Rus aleyhtarıydım. Ama Saint Petersburg'da beş milyonluk şehirde beş yüz kütüphane olduğunu, yirmi ikisinin uluslararası düzeyde olduğunu öğrenince ve metro sistemindeki gençlerin yaşlılara davranışını gördüğünde eyvah dedim. Akif, rahmetli Akif'in dinleri var, işimize benzer, işleri var, dinimize benzer lafı aklıma geldi. Mehmet Ali Bey, iki bin altı yılında rakamları söylüyorum. bin dokuz yüz doksan dokuzda gerek U C S D dediğimiz San Diego'daki University of California, gerek Harvard Üniversitesi'nde Amerika'nın on bir milyon cilt eser vardı. Ama ilk emri oku olan, ben diğer İslam ülkelerini yargılamak için söylemiyorum ama kendime batıracağım, Türk milletine batıracağım, Müslüman Türklere batıracağım iğneyi, çuvaldızı. iki bin altı yılında seksen milyona yakın Türkiye'de on üç, bütün kütüphanelerimizdeki esir, eser sayısı on üç milyon adet. Bu arada Türkiye hariç bir buçuk milyarlık İslam aleminin bütün dillerden kendi dillerine çevirdiği kitap, makale, telif eserlerinin sayısı on beş milyonluk Yunanistan'dan daha az.
Evet.
O zaman, o zaman ilk emri oku olan bir dinin mensubu olan Müslümanlar bu feci çukura yuvarlandıysa önce nefis e, hesabını vermek durumundayız. Ve bugün açık ifade edeyim, Türkiye biraz önce arz ettiğim gibi gerek tarihi, gerek dini algılardan ve üçüncüsü ekonomik algılardan dolayı Batı'nın hedefindedir. Çünkü bugün bugün Türkiye bugün New York'tan Los Angeles'a maglev trenleri inşa ediyor, ediliyor. Saatte bin kilometre hızla gidilecek. Maglev trenlerinin ateşleme sistemi monotomik, yani tek atomlu elementler, yani altın ve platin. Dünya rezervi doksan bin ton, on bin tonu Anadolu Türk topraklarında. İki, maglev trenlerinin ana yakıtı bor. Dünya rezervinin yüzde altmış yedisi bu topraklarda. Üç, Türkiye'de elli yıldır nükleer santral kuralım mı kurmayalım mı geyik muhabbeti yapıyoruz ve Akkuyu'da emekli de ettik insanlarımızı. Bugün Hindistan yüz elli milyar dolarlık nükleer santrali, Norveç yirmi yedi milyar dolarlık nükleer santrali kuruyor. Mehmet Ali Bey, toryumla çalışan ve ben açıkçası bu konuda bir makale yazdığımda, e, yine bir üniversitemizde konferans verdiğimde bir şeyi açıkçası kaynak bulamadım. C I A'nin halka açık Gov, C I A Gov'dan bir rakam buldum. Toryumun dünyadaki rezervinin yüzde ellisinin Türk topraklarında olduğunu e, öğrendim. Ama bu üniversitede, bir üniversitemizde verdiğim konferansta bir kimya profesörü hanımefendi dedi ki, hocam dedi, yüzde yetmişi bu topraklarda dedi. Toryumun özelliği ise şu, hemen hemen radyasyonunun sıfır olması. Ha, evet, temiz.
Temiz nükleer yakıt olarak biliniyor.
O zaman siz tarih boyunca, bakınız Batı tarih boyunca Müslümanlardan sadece Türklerle savaşmıştır. Baktığınızda, baktığınızda bu hesap var ise tarihte, öyle bir coğrafyayı kontrol ediyorsanız, bütün dinlerin doğduğu coğrafyaya hükmediyor iseniz, artı ekonomik böyle bir yapıda iseniz ki, hemen izin verin çok matrak bir şey anlatayım. Çok matrak. Bu kadar ciddiyetin içinde de bunu özellikle sevgili seyircilerimizle paylaşmak istiyorum. Bir üniversitede öğretim üyesi arkadaşım anlattı. Bir üniversitede ders verir. Bu üniversitedeki arkadaşımız, arkadaşımız bir vesileyle beş, dört tane, prof, üç profesörün olduğu yerde der ki birine, ya der öyle bir e, biraz kargaşa, gürültü, tartışma uzayınca ben de size bir laf söylerim, lök gibi oturursunuz der. Ve işin garibi, bu hocayı, bu hocayı, bu hocayı bir de profesör, üç yardımcı doçent, bir profesör derler ki bize hakaret etme, hakaret ediyorsun. Diyor ki hoca, ya kardeşim lök gibi, lök gibi oturmak, lök gibi davranmak hakaret falan değildir, iltifattır diyor. Ve bu hocayı rektörlüğe şikayet ediyorlar. Efendim bu hoca bize hakaret etti diye şikayet ediyorlar. Sonra adamın hakkında soruşturma açıyorlar. Ve ne yapıyorlar biliyor musunuz? Soruşturmayı açanlar da Türk Dil Kurumu'ndan çekiyorlar lök, lök gibi oturmayı bir iltifat olduğunu, adam gibi ağır başlı efendi oturmak olduğunu önüne koyunca herkes bunlarla tiye almaya başlıyorlar. Şimdi bu kadar bakınız, bütün akademisyen arkadaşlarımı tenzih ederim.
Ama bir şey söyleyeyim. Eğer bu lafı anlamayacak akademisyenler var ise bu ülkede gariban halkın İslam'ı anlamamasını veya anlatılmamasını da anlayışla karşılamak.
Nasıl bunlar konuşulmaz değil mi hocam?
Tabii, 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 tabii,
Yani bunlar bugüne kadar yıllardır konuşuluyor, projeler yapılıyor. Yani illa bu cemaatle ilgili bu kadar büyük hadise ortaya çıkmasına gerek yok ki.
tabii.
İlmi düzeyde bunlar konuşulabilir, tartışılabilirdi.
Mehmet Ali Bey bakınız, bakınız. Ben bir Müslüman Türk olmaktan gurur duyuyorum. Benim solcusu ile, sağcısıyla, dinlisiyle, dinsiziyle seksen milyon insan benim kardeşim. Kürdüyle, Türküyle, Hakkari'lisiyle, Edirne'siyle, Trabzonlusu, Antalya. Ama bir şey var. Bu topraklarda oturacaksak bu topraklar dünyayı kontrol eden payitaht. Eğer kızınız güzel ise kızınıza sahip çıkmak zorundasınız. Bu vatan güzel. Bu vatan bin yıldır Müslüman Türk'ün ise ve kıyamete kadar bizim olacaksa dinimize sahip çıkmak, milletimize sahip çıkmak, tarihimize sahip çıkmak durumundayız. Çıkmazsak kedinin fareyle oynadığı gibi oynarlar. O zaman da bizi Endülüs'te olduğu gibi, Osmanlı'da olduğu gibi dinimiz üzerinden vururlar.
Süre
Ve bugün de açıkçası Türk milletine yapılan, İslam dünyasına yapılan budur. Bu açıdan ben şunu söylemek istiyorum. Tekrar İslam'ın yüce kitabın ayetine oku diyen ve yedi yüz ayette akla atıfta bulunan kitaba dönmek gerektiğine inanıyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, <clears throat> e, Doktor Şeriati'nin güzel bir eseri vardır. Aslında dine karşı din.
Din, evet.
Hüseyin Hatem hocamız çevirmiş, çok güzel bir çeviridir.
Ee, son beş dakika, birer dakika lütfen kullanalım.
Öyle mi? Ha, tamam.
Bir dakikanız var.
Ee, aslında İslam tarihinde, İslam medeniyet tarihini ve İslam siyasal tarihi gözden geçirdiğiniz zaman Müslümanlara zarar veren, İslam'ın içini boşaltan hareketler, heterodoks olan sapkın hareketler, rafizi hareketler daima İslami anlam ve kavram çerçevelerini kullanmışlardır.
Toparlayın lütfen.
Yani bir başka deyişle İslam'a zarar verenler her zaman hak din, İslam kisvesini kullanırlar. Yani bu kurdun kuzu postuna sarılması gibi bir şeydir. Müslümanların karşısına çıkanlar hiçbir zaman Hristiyan kimliğiyle çıkmazlar. Hiçbir zaman Yahudi kimliğiyle çıkmazlar. Hiçbir zaman bir Budist kimliğiyle çıkmazlar. Her zaman bir Müslüman kılığında ortaya çıkarlar. Ve kullandığı kavramlar her zaman İslami kavramlardır. Fakat bu kavramların içi boşalmış kavramlardır. Onun için Müslümanların ilk önce şunu yapması lazım. Müslümanlar ilk önce elbette ki Allah'ın mesajını, Kur'an okuması lazım. Eğer bir Müslüman Kur'an okumuyorsa özgürleşemez, dinini anlayamaz. Kur'an okumuyorsa, okumuyorsa en fazla müritleşir. Müritleştiği zaman da çok rahat bir şekilde kullanılabilir.
O zaman da şeyhin emrettiği gibi Müslüman olur.
E, şeyhin emrettiği gibi Müslüman olursunuz.
<laughs> Şeyhi nasılsa o da öyle olur.
Dolayısıyla yani her zaman dine karşı dini iyi, iyi bilmek lazım.
Yani buradan tabii ben şunu, şeyhler doğru İslam'ı tavsiye eder, insanlar peşine düşen o değil. Yani yanlış da yanlış yola gider demek istiyorum.
Yok. Hayır, şunu söyleyeyim.
Yani insan çünkü iradesini, aklını teslim ederse o zaman...
Yani elbette bunlar içerisinde ben bir şöyle herhangi bir şeyhi cemaati sunmak istemiyorum. Bir yöntem söylüyorum. Yani işlerinde elbette ki bari işlerinde elbette ki düzgün insanlar var.
Peki lütfen bağlayın süreniz.
Ona İslam anlatanlar var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
E, Sıffin Savaşı'nda Muaviye'nin kullandığı kavramlar da İslam'dı. Kerbela'da Hazreti Hüseyin katledilirken Hazreti Hüseyin'i katledenler İslam'dan, Kur'an-ı Kerim'den Hazreti Hüseyin'in katledilmesine dair ayetler getiriyordu.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Peygamberin torununu katletmiş ve bu adam, Yezid'in taraftarları bu katliamın meşruiyetini Kur'an'dan çıkarmaya çalışıyor.
Hocam.
Dolayısıyla bu çok iyi bilinmeli. Yani dine karşı din bu anlamda çok önemli bir e, terminoloji sağlıyor bize.
Teşekkürler hocam. Lütfen bağlıyoruz.
Perspektif sağlıyor.
Mehmet hocam sizden de son bir dakikanız var lütfen.
Sağ olun.
Bağlayıcı cümlenizi alalım.
Diyalog yapacaksak ben kendi aramızda diyalog yapmamızı öneririm. Yani Müslümanlar arasında.
Evet.
Özellikle Türkiye'de işte bu farklı cemaatler var, farklı mezhepler var, meşrepler var. Ya başka yerde diyalog aramaya gerek yok. Biz kendi aramızda önce bir diyalog yapmamız lazım.
Evet.
Ve bu da elzemdir. İslam bir bütünüyle bir medeniyet projesidir. Böyle basit e, diyaloglarla bu projeyi e, efendim e, yırtıp parçalayıp bir kenara bırakmamalıyız. Hocamın dediğine çok katılıyorum ben, Bayram Hoca, Ramazan hocamızın. Yani bu dini ben bazen ta Allah Türklere e, torpil geçmiştir diyorum. Bu ülkeyi yani biz sahip çıkmalıdır. Bugün her iki tarafın da başına gelen bu ülkeye yapılan yanlışlıktır. E, yani buna dikkat etmemiz lazım.
Teşekkürler. Selim Bey son cümle.
Ben, ben son cümlem, o sıra efendim ben e, bir e, değerli yine akademisyenin ki e, bu akademisyenin pek çok görüşüne katılmam. Profesör Şerif Mardin. Şerif Hoca'nın pek çok görüşüne katılmam ama Şerif Hoca'nın bir tespiti vardır. Şerif Hoca din ve ideolojide der ki İslam dünyasında yıkıcı muhalefet, bir kez daha altını çizeyim. Şerif Mardin diyor ki din ve ideolojide İslam dünyasında yıkıcı muhalefet din kisvesiyle gelir. Şimdi aklımızı başımıza alacağız. Bu toprakları koruyacaksak Mehmet Akif'in dediği gibi Allah Müslüman Türk milletine yeni bir istiklal marşı yazdırmasın düsturunu uygulayacaksak biz Müslümanlar Kur'an'daki İslam'ı öğrenmek durumundayız.
Teşekkür ederim.
Çözüm burada.
Lütfü Bey son cümleniz.
Evet Selim. E, şimdi e, Tanrı'yı kıyamete zorlamak diye Amerikalı profesörün bir kitabı var.
Graselsel.
Evet.
Graf Hersel, evet.
Grasels'in kitabı, evet.
Şimdi bunlar da herhalde e, kıyamete zorlamak için önce bir e, kaos yaratmak, sonra İsa'yı getirmek istiyorlar. O yüzden İsevi Müslümanlar, Müslüman İseviler gibi kavramları ortaya koyuyorlar.
Bir de Gülen'in en son e, duymuşsunuzdur. Biliyorsunuz eğer İslam'la şeyi biraz da bağdaştırmak için Hristiyanlığı, Hazreti İsa'nın babası olarak Peygamber Efendimizin olduğunu iddia etmiştir ve Hazreti Meryem'in Hazreti Muhammed'e nikahlandırıldığına dair eserlerinde vardır ki bu da herhalde evet yapılmayacak şeylerden bir tanesi.
Ha evet, bu çok büyük bühtan var. E, Fethullah Gülen onu söylüyor, evet. Diyor ki ruh kavramı var ya Kur'an'da çok güzel.
Evet, ruh, Peygamberin ruhudur diyor, evet.
Bu kati değil diyor ama bu yorum çok uçuk bir yorum. Anakronik bir yorumdur.
Peki.
Hazreti Muhammed Hazreti Meryem'le evlenmiş oluyor.
Ee, evet.
Yani Meryem'e ruh geliyor ya, bu aslında
Ruhu,
Evet, o ruh
diyor
ruhu.
evet Muhammed'dir diyor.
Muhammed'dir diyor. Onun kocası oluyor yani.
Evet, kocası. Ben e, son bir söz söylemek istiyorum.
Düşünebiliyor musunuz olayı?
Mehmet Hocam'ın şeyine de e, atıf yaparak, evet diyalog istiyorlarsa bugün hükümetle e, cemaat arasında diyalog yapsınlar.
Lütfen kapatalım. Bağlayalım.
<laughs> e, Sayın Fethullah Gülen hoşgörü e, timsali kendini sayıyorsa otorite olarak Sayın Tayyip Bey İsrail'i otorite kabul ediyor ya. E, Tayyip Bey de otorite kabul etsin. En azından bir özür dilesin yaptıklarından. Bakın ülkenin ne hale geldiğini hepimiz görüyoruz yani.
Ben katılımcılara çok teşekkür ederken son bir cümle var, onu okuyup kapatacağım programı. C I A eski direktörü George Tenet diyor ki, e, İslam'da öteki dinlerde olduğu gibi ruhban sınıfı olmadığı için herhangi bir kişi kendini lider olarak ilan edebilir. Bu yüzden C I A bazı din adamlarını parayla satın aldığı gibi sahte dini liderler de çıkartabilir.
Evet.
Bunu George Tenet söylüyor, C I A başkanı.
Yo, yorumsuz.
O zaman eğer vaktimiz iki dakika vaktimiz varsa çok ilginç bir belgeyi bahsedeyim.
Ee,
E, vaktiniz var ise, yok, yoksa başka zaman.
hocam vaktimiz yok. Ee, bir başka yayında inşallah.
Peki.
Buna, buna yorum yapmak gerekmez zaten.
Ee, ben burada kimseye işaret etmiyorum ama George Tenet bilinen bir C I A direktörüdür. Böyle bir cümle kullanıyor. Evet. Arşivlerde var bu cümle, merak edenler İngilizcesi bulup okuyabilirler.
Kitabı yapacaksınız kitabı.
Ben e, ayrıca e, dinler arası diyalog nedir diye merak edenlerin de e, Lütfi Özşahin'in Dinler Arası Diyalog kitabını okumalarını e, tavsiye ediyorum. Ayrıca Profesör Doktor Mehmet Bayraktar hocamızın da bu konuda yayınları var. Onu da yine tavsiye ediyorum. E, ben bütün katılımcılara çok teşekkür ediyorum. E, Salı günü altmış dakikayla karşınızda olmayı diliyoruz. Hoşçakalın.